I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan tablet modu artı 90 FPS config ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tekrardan öleceğiz. Yani bunun şeyi budur, öleceğiz. Yok tam buraya atlamıyor. Yine tablet modu 90 FPS takılacağız Redmi Note 8 telefonumuzla. Ama jiroskopum falan kapanmış. Benim ayarlar yine bozulmuş. Adam falan var. Ya yapma bir dur ya. Bir jiroskop falan benim acilinden açmam lazım. Hemen hemen jiroskop nasıl açılıyor? Evet tamam. Tamam. Aa, bende lag mı var ya? Burada bir yerde adam. Ha, gördüm adam. Bir dakika dur bakayım. Aa, dur bak, tut şunu. Ah be. Gelmedi ya adama. Dur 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 dur. Şunları rush atayım ben. Tek kişi herhalde. Evet. Şeyden bakıyor, camdan bakıyor. Bekleyin. Bir öldüreyim de şundan sonra biraz konuşma yapacağım. Çıkacak o ya, gelir buraya. Güzel güzel güzel. Üzgünüm kanks. İyi silah bulmuşsun ha. Bugün yine Ali yok. 8 dakika falan boş yapacağım. Seviyorsunuz bu seriyi. O yüzden bir like falan atarsınız sevinirim. Hafiften de hastayım. Sesim falan biraz gidik. <sighs> Yani arada bir burnumu çekebilirim. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar geçen parlıyor mu lan bu arada? Biraz parlıyormuş, bekleyin. 2-3 tane soru falan vardı. Onları yanıtlamak istiyorum. Şimdi Note 8 kullanıyorum. Şimdi biraz parlaklığını açayım ya. Bir şey gözükmüyor ki. Parlıyor mu lan? Lan parlama lan, vallahi çıldıracağım ha. İyi gibi ya, neyse. Note 8 kullanıyorum ben. Yazıyorlardı işte 12.5 bir sürümü geldi mi falan diye. Geldi. Telefon bende bu zıplama tuşu nerede ya? Onu da ayarlayayım şuradan. Geldi. Hatta az önce falan baktığımızda gördüm geldiğini. Ama güncelleme yapmadım şu anlık. Bekletiyorum. Sesi de full benim. Ses gelmiyor lan. Ya ses açayım. İyi gibi şimdi. İşte bekletiyorum, hala yapmadım. Detaylı video çeker miyim bilmiyorum bu konu hakkında. Yaparım herhalde ama paylaşmam herhalde. Bilmiyorum, o durumlar karışık. Bir daha bahsetmek istediğim konu da şimdi ben böyle tablet modu falan çekiyorum. İzleniyor. Sonra YouTube'da benim karşıma falan çıkıyor bazen, arkadaşlar falan atıyor bana. Diyor kanka senin kapak fotoğrafını falan çalmış. Gidiyorum bakıyorum. Harbiden de benim kapak fotoğrafımı direkt kopyalayıp yapıştırmış. Yani gidiyorum yorum yazıyorum. İzinsiz şekilde kullanmışsın.
Kaldırır mısın yoksa telifle uğraşayım mı diye. Geri dönüş alamazsam telif atıyorum. Ama hani bu durum artık çok fazla olmaya başladı. Kendi bir şey de söylemek istemiyorum. Hani güzel de yapmıyorum thumbnail'leri, kapak fotoğraflarını ama gidip biri geliyor aynısını copy paste yapıp kendisi kullanıyor. Hiçbir değiştirme falan da yapmıyor. Yani aynısını, hiçbir emek yok. Sonra bu adamlar çıkıyor diyor ki ben emek yapıyorum. Şöyleydi böyle oğlum, sen emekten bahsedemezsin. Bu emek değil. Sen gidiyorsun hani içerik çalmayı anlarım tamam, ben tablet modu falan videosu çekiyorum. Tablet modu artı 90 FPS config'de oynuyorum. 8 dakika boş yapıyorum. Konuşuyorum. Git aynısını çek. Bu içeriktir. Bunu çalarsın. Biz de yapıyoruz bunu. Ama gidip thumbnail'in aynısını alıp da kopyalayıp kendi videonun kapak fotoğrafına koyma. Yapma bunu. Yapma yani. Yani diyeceklerim bu kadar yani. Bundan sonra görürsem büyük ihtimalle telifle falan uğraşacağım. Hani gitsin kendi kapak fotoğrafını yapsın, cardını uğraşsın, curdunu uğraşsın. Ben kimsenin kapak fotoğrafını çalmıyorum. Gidiyorum kendim başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben o kapak fotoğrafına kaç saatimi harcıyorum ya. 30 dakikamı falan harcıyorum. Adam çıkabilir. Çıkmaz olur mu? Şu taraftan adam var. Karşıdan mı biri sıkıyor bana, soldan mı? Çok adam var ya. Bir salsa şunlara gitsem. Hadi bakalım nerede adam? Alttaki evlerde de. Ha, gördüm birini. Burada bir daha mı vardı lan? Lan şaka mı bu ya? Lan şaka mı bu ya? Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu kez birincilik gelecek mi? Yani çok ümit etmiyorum ama umarım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ya abi tablet moduyla oynamak güzel, iyi, hoş. Yani ne bileyim çok zor lan. Yani kasmasa bir dert, şey yapmasa bir dert. Allah Allah.
Allah Allah.
Kaçma oğlum. Silahsız öldüreceğim ilk önce. Öl. Pusacağım aga, ölemem. Başrol kahramanlar ölmez. Silahın ucu gözüküyor kanka, ne yapıyorsun? Baydım. <laughs> Ağlayacağım ya. Nasıl takıldı oğlum bizim karakter? Çeviriyor mu dönmüyor.
Fucking dead.
Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Ah be abi, ölüp duruyoruz ha. Yargıda açacağız dedik. Yargılandık. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi izleyin ama. Oyunculuk görün biraz lütfen. İki kişiler de abi, oyun karakter falan da takıldı. Yoksa yani biliyorsunuz. Karakterim bu kez harbiden ayağa takıldı yani, yok.
Dua edin ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Şunu söyleyeyim, harbiden dalgayı bırakacağım. Kasıyor yani. Ama orada neden öldüğümüzü bilmiyorum. Ayağım takıldı, karakter mi takıldı, bir şey oldu. Çeviriyorum böyle hayvan gibi dönmüyor ya. Lan fazla da çeviremiyorum, alttan kablo var. Fazla uzun değil kablolar. Ama ben bir dakika ya.
Ben bunu niye takıyorum ki şu an? Doğru, ben bunu niye takıyorum ki? İyi dediniz ha. Sadece AUX olsa olur. Tamam. <laughs> Tamam, bir tık FPS'imiz artacak hocam. Yani normalde ben bilgisayara yansıtıyordum ya. Şimdi bunun güncellemesi geldi diye sanırım bilgisayara yansıtamıyorum. Güncelleme yapmam lazım. Şimdi bak FPS arttı biraz. Tamam. Şimdi izleyin yargıyı. Hem şarj olup hem de buradan video çekmem bayağı zorluyor beni. Beni değil, telefonu zorluyor. Şimdi izleyin ama yargıyı izleyin bak hocam. Aa, öl lan hadi. Bana güzel bir şey getir ya. M4'te iyidir. Hadi gidelim bakalım şu tepeye. Ben gerçek jokerim ha.
Eğer ben Joker'deysem beni sinir etme bak.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika çekil bak.
Oğlum.
Arkadaşlar şimdi dolabı kırdı.
Ses var. Nerede lan adam? Altında. Şu tarafta. Ha. Ah be. Biri bana sıkıyor. Şuraya geçti adama. Güzel. Bir gidici. Şuralarda adam var. Sağımda adam var ama. Çok, aha gördüm adamı. Çok açıktayım. Çok açıktayım. Çok açıktayım. İyi kaçtık. iyi kaçtık. iyi kaçtık. Kaçamadık. Alan kötü. Arada kaldım. Burada da adam vardı. Üstüne oynayacağım da. Ulan her tarafta adam var ya. Ah be abi. Güzel güzel güzel. Bir baygın. Var mı laf? Yok. Dur bir bot ya. Bir dur ya. Lan bir dur ya. Tepe gelecek. Geldi bile. Yapma şunu işte ya. Of. Bir dur be abicim ya. Yanlış silah aldın. Şunu al. Tamam vurma dur. Bu evde adam vardı ama hangi şeyde? Hangi tarafta? Şu evde abi orada bak. İzle. Binayı körlük taktiği izle. İzledin.
Kill geliyor, hazır mısın? Hadi bakayım, ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Yine körük taktik. Hadi bakayım. Ha, bir akıllı sensin ha. Adam da piknik yapıyordu. Ananı satayım, adam varmış önümde. Vurayım mı? Vur. Hadi bakayım. Bir diğeri de orada. Gel la buraya. Lav almamışız ki hiç. Beklerim. Hiç sıkıntı yok. Tut bakayım sen şunu o zaman.
Tut onu. Tut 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 tut. Arkadaşı nerede? Seni ben bir öldüreyim. Hop, o bu gelir mi buraya? Gelmez. Yok, gelmez. Ama bu gelir bence. Tut bakayım sen şunu. Ah be, bot öldürdük. Ah be abi. Gelmez ama bu gelebilir belki sana. Geldi mi? Gelmedi. Alan dışıyım ya.
O ölmezse ben bu oyunun var ya. Böyle yapay zeka. Yavaş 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 yavaş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.